Büyük ihtimalle son günlerde çıkan haberleri duydunuz. Facebook ismini Meta olarak değiştirdi, Microsoft bu alanda yatırımlarına başladı ve Metaverse çok yakında hepimizin hayatını değiştirecek. Geçmişten günümüze insanlık tarihini göz önünde bulundurduğumuzda sürekli daha zoru başarmayı hedefliyoruz. İnternet ortaya çıktığında sadece yazılardan oluşan web sayfalarından video paylaşabildiğimiz ve diğer kullanıcılarla sürekli etkileşim halinde bulunduğumuz platformlara geçişimiz çok hızlı oldu. Gün geçtikçe iletişimimiz ve hayatımız sanal ortama taşınırken bizi bundan sonra neyin beklediğini tahmin etmek çok da zor olmasa gerek. Metaverse terimi ilk olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında Neal Stephenson'ın Snow Crash isimli romanında geçmiş ve bu kitapta kullanıcılar Metaverse'ü fütüristik, büyük ölçüde distopik bir dünyadan kaçış olarak kullanıyor. Kim bilir, belki de gelecekten kaçmak için Metaverse evreninde geçmişe döneceğiz. Basitçe tanımlamak gerekirse Metaverse, kullanıcıların gerçek dünyada olduğu gibi etkileşimde bulunabileceği, oyun oynayabileceği ve sınırsız imkanlarla farklı tecrübeleri deneyimleyebileceği bir sanal gerçeklik dünyasıdır. Sanal gerçeklikten bahsedince aklımıza V R veya A R gelse de Fortnite gibi sanal dünyalara erişimimiz kişisel bilgisayarlarımızdan, oyun konsollarından, hatta telefonlar aracılığı ile bile olabilir. Bugünlerde Metaverse içerisinde sanal bir konsere katılabiliyoruz. Arkadaşlarımız ile sanal bir dünyada bir araya gelip oyun oynayabiliyoruz. Fakat derinlere indiğimizde Metaverse sonsuz bir potansiyele sahip. Şu an yaşadığımız evrenin sanal ortama taşındığını düşünün. Hatta sadece şu anı değil, geçmişi de buna dahil edebilirsiniz. Tek bir el hareketiniz ile bütün hayallerinizi yaşayabileceğiniz, hayal gücünüzün sınırlarını zorlayan bir evren. Hayatınız boyunca gidemeyeceğiniz uzaklıkta olan bir gezegene geziye gittiğinizi, isterseniz geçmişteki bir savaşa Romalı bir asker olarak katıldığınızı, bir arkadaşınızın sanal ortamdaki evine ziyaretine giderek satranç oynadığınızı, dinozorları yakından incelerken, belki de onlardan kaçarken ve tüm bu saydıklarımı hiçbir gecikme olmadan tek bir parmak hareketinizle yapabildiğinizi hayal edin. Günümüzde Metaverse evreninin ilk adımları atılırken iki bin yirmi bir yılının sonlarına doğru N F L kendi sanal mağazasını Roblox oyun platformunda açarak Metaverse'e giriş yaptı. Amerikan futbolu severler favori takımlarının kasklarını ve formalarını bu mağazadan satın alabiliyor. Aynı zamanda Roblox, Nike, Gucci ve Balenciaga gibi moda sektörünün önde gelen firmaları ile işbirliği yaparak bu çok bilinen markaların özel ürünlerini sanal ürün olarak satışa sundu. Sadece bununla sınırlı değil, birçok ünlü sanatçı Metaverse platformları üzerinde ve bazı oyunlarda konserler vermeye başladı bile. Travis Scott'ın Fortnite oyununda verdiği konsere on iki nokta üç milyon kişi katıldı. Marshmello ve Ariana Grande de aynı oyunda konser veren sanatçılar arasında.
Büyük şirketler bu alanda büyümekte olan pazarı fark etti ve geç olmadan bu alana yatırımlar yapmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde Microsoft, Activision Blizzard'ı altmış sekiz nokta yedi milyar Amerikan dolarına satın alarak oyun sektörünün Metaverse'e açılan bir kapı olacağının sinyallerini verdi. Amerika'da marketler zinciri olan Walmart, müşterilerini kripto para birimleri ve N F T'ler ile desteklenen yardımlı bir sanal gerçeklik deneyimiyle buluşturmayı planladığını duyurdu. Google, H T C, Huawei, Apple, Lenovo ve Magic Leap gibi teknoloji devleri de Metaverse yarışına katılarak kullanıcılar için yeni Metaverse platformları üzerine çalışmalarına başladı. Bu gelişmeler ışığında ortada bir sanal ekonomi oluşması kaçınılmaz. Bu kadar büyük şirketlerin bu alanda yaptığı yatırımlar boşa değil. Bundan belki beş yıl sonra yaşadığımız dünyada kıyafet almak yerine sanal dünyadaki ikizimize kıyafet alacağız. Böyle bir ekonomi göz önüne alındığında neredeyse anında ve güvenli bir şekilde para transferi yapmamıza olanak sağlayan kripto paralar ve blockchain teknolojisi devreye girmekte. Şu ana kadar bahsettiğimiz konulara bakarsak Metaverse, V R, A R, sosyal medya, blockchain gibi teknolojilerin bir araya geldiği, internetin geleceği olmasında kesin gözle bakılan yeni bir evren. Nfolog olarak değişik konularda bilgi paylaşımı yapmaya devam edeceğiz. Eğer bu videomuzu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.